Sevgili Y K S yolcuları, Y K S yolculuğu zor, meşakkatli, bazen çileden çıkarıcı bir yolculuktur. Ö S Y M son yıllarda lise fizik müfredatındaki konuları ne kadar iyi kavrayabildiğinizi, bu konularla ilgili edindiğiniz bilgileri ne kadar birbiriyle birleştirebildiğinizi, bunları ne kadar günlük hayat örnekleriyle, tanımlamalarıyla, e, iyi yorumlayabildiğinizi ortaya çıkaracak sorular sormaya başladı ve buna devam ediyor. Dolayısıyla sizin de fizikteki temel kavramları kesinlikle tam olarak öğrenmeniz zorunlu bir hal alıyor. Bu anlamda size yardımı dokunabilecek kendi el yazımla yazdığım, e, fizik konu anlatımı ders notlarım Can DİRİCAN Fizik YouTube kanalımda katıl üyelerine özel olarak artık sizlerle. Can DİRİCAN Fizik YouTube kanalına Galileo Galilei seviyesinde katıl üyesi olduğunuzda T Y T, A Y T fark etmeksizin sizin seçeceğiniz beş tane konunun konu anlatım notlarını Nikola Tesla seviyesinde katıl üyesi olduğunuzda on beş konunun ders anlatım notları, Albert Einstein seviyesinde katıl üyesi olduğunuzda yirmi beş tane konunun konu anlatım ders notları, Isaac Newton seviyesinde katıl üyesi olduğunuzda benim elimde bulunan tüm T Y T, A Y T ile ilgili kendi el yazımla hazırladığım ders notlarımın tamamı sizlere ulaştırılacaktır. Y K S yolculuğunda hayallerinize ulaşabilmeniz dileğiyle başarılar dilerim. Unutmayın, Can Dirican'la her şey daha kolaydır.